Bir de bu Abdullah Öcalan'ın suç ortakları daha da var. Bu Deren psikolog diyorlar bunlara. Bunlar işte Almanya'da Konstablerwache'de savcılıkta bacıları çalışıyor Deren'in. Onlar da işte yalan söylüyorlar Almanya'daki, Türkiye'deki suç ortaklarını kurtarmak için. Çekici ailesiyle suç ortağı bunlar. Onlar da zaten Abdullah Öcalan'ın, Fethullah Gülen'in suç ortağı. Onun için yani Almanya ile Türkiye'ye resmen teröristlere yardım yataklık adamları cezaevinden çıkarmaya çalışıyorlar. Bu Deren psikoloğu da ben nasıl yakalamıştım? Bunlar da trenlerle kaçtılar. Trenlerde konteyneri durdurmuşlar. Biz de nasyonal polisiyle resim falan çekiyorduk orada. Ondan sonra ben dedim nasyonal polise benim de resmimi çeksene bunların yanında böyle. Hani ben bunları yakaladım diye, yakalayacağım diye Deren psikolog. Ondan sonra benim de onların yanında resmini çektiler. Ben dedim yani bunları sonradan arrest et, arrest et hani kanıt olarak ya bak onlarla oradaydım hemen tak diye yakalayacağım diye. Ama ondan sonra nasıl olduysa işte bunlar trenle kaçtılar falan ama resimleri belliydi. O trenin içinden de bu elektrik süpürgesi falan birileri ısmarlamıştı. Trenle gidiyordu böyle. Elektrik süpürgelerin hepsini çıkarttılar. O tarihi eserleri, paraları, dolarları koydular. Ondan sonra bindiler trene kaçtılar. Biliyor musun? Deren psikolog. Bunlar da İstanbul'da bayağı büyük bir psikologmuş. Bunlar da işte Fethullah Gülen, Abdullah Öcalan'ın suç ortakları. Başka da bir şey diyemeyeceğim. O Deren psikoloğun zaten o akrabalarının, onun Konstablerwache'da bir manavcıları var bu ipnelerin. O manavcının orada işte Konrad var. Konstablerwache, onun karşısında manavcı var. İşte onlar da Deren psikologların suç ortakları. Ne bileyim kaç tane psikologları varmış falanlar filanlar. Yani neticede terörist işte. Devlete sormak lazım. Ya bu teröristlere niye bu kadar boşluk verdiniz? <laughs> Söyle bakayım. Anlat bakayım. <laughs> Cumhurbaşkanlığı. Siz ne ayaksınız ya? <laughs> Adamları tutuklayacağınıza gittiniz ne yaptınız lan 30 seneden beri? <laughs> İki ülkeye de söylüyorum ha.